Evet arkadaşlar, bugün İstanbul'un caddelerini gezelim dedik. Şu an Kasımpaşa civarındayız. Bugün otuz Mart iki bin yirmi. Arabadan inmeden güvenli bir şekilde dolaşalım dedik bugün. Sokaklar ne durumda? İnsanlar çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Trafik akışları nasıl, bir hep beraber bir bakalım. Evet arkadaşlar, burası Osman Bey, Nişantaşı, Maçka civarı. Taksim'e doğru gidiyoruz buradan doğru. Evet arkadaşlar, şu anda Taksim tüneldeyiz. Taksim yeraltı tünelindeyiz. Taksim meydanının altından geçiyor burası.
Evet arkadaşlar, İstanbul Taksim Meydanı'na geçtik. Şimdi İstanbul Boğazı'na doğru gidiyoruz. Evet, burası Kasımpaşa ayağı. Sol tarafta Galata Kulesi var. Sağ tarafta Kasımpaşa. Ve burası da Haliç Köprüsü. Çok oldukça boş. Görüyorsunuz. Evet, şimdi Eminönü tarafına doğru gideceğiz. Burada dönüyoruz.
Evet, her zaman bildiğimiz e, insan kalabalığı, araç kalabalığı bol olan Eminönü'ndeyiz şu anda. Eminönü Meydanı'na geliyoruz. Şu anda araç kalabalığı var ama insan kalabalığı pek yok. Çünkü sağ ve sol tarafta insanlar kalabalık şekilde gidip geliyorlardı bugünlerde. Gördüğünüz gibi Eminönü Meydanı da bomboş sağ tarafta. Biz buradan Beşiktaş'a doğru döneceğiz şimdi. Kabataş Beşiktaş yoluna çıkacağız. Evet, Eminönü burası insan kalabalığı olan bir yer. Bugün bomboş. Halkımızın sokağa çıkmaması güzel. Sadece aracında olanlar çıkmış. Evet, şimdi her zaman yine balık tutanların olduğu yere geliyoruz. Köprünün iki tarafında balık tutanlar yoğun olurdu. Gördüğünüz gibi balık tutan hiç kimse yok. Evet, vatandaşlarımız kurallara uymayı öğrenmişler. Çok tehlikeli bir koronavirüs vakası ülkemizi yavaş yavaş etkisi altına alıyor. Hazırlıksız yakalanan İtalya ve İspanya turistlerin yoğun olduğu ülkelerden sadece birkaçı kontrolü maalesef kaybettiler. Baştan iyi hesap edemediler, düşünemediler. İstanbul'da İtalya ve İspanya gibi turistik bir bölge, gelen gidenin çok olduğu bir yer, dolaşımın çok olduğu bir yer. Şu anda çok iyi gidiyoruz. Çok iyi idare ettik şu ana kadar. Önümüzdeki bir hafta yoğun vakaların olacağı dönemler. Bu İnşallah bu dönemi iyi geçeriz. Bu döneme iyi geçmek önemli çünkü şu an henüz çok başındayız. Önümüzdeki on beş gün çok önemli. Bütün uğradığı ülkelerde bir ayı doldurduğu dönemde çok ölümler oluyor. Şu an biz daha yirminci günlerdeyiz.